Evet arkadaşlar, bugün Big Babol'un yeni reklamındaki sakızları aldık. Gördüğünüz gibi. Ben böylesini dedim, denedim. Bununla meyvelisini. Bayağı ekşiydi. Bir tane bundan deneyeceğim. Bitirmek istemiyorum. Çıktı zaten kendilerinden. Gördüğünüz gibi bu basketbol. Nane tadı geliyor. Nane ile tatlı tadı bile eşitlenmiş. <coughs> Basketbol gibi bir tadı var. Tatlaştı. Ben bunu bitirip geliyorum. Karpuzun içinden bir şey çıkmıştı. Böyle pembe bir şey. Bunun içi boşmuş. Neyse. Ben geri geleceğim. Basketbolunki iyiydi. İlk başta çok kötüydü ama sakız tadı beni çok güzel yaptırdı. on üzerinden at on üzerinden dokuz diyemem, sekiz. Şimdi bunu deneyeceğiz. Ben bir açıp geliyorum. Açtım. Bir tane çık. Anam yanlışlıkla fazla neyse ama. Çok iyi lan. Acayip fazla bir şeker tadı var. Nasıl bir şey diyeceğim bilmiyorum lan, çok iyi. Bu arada diğerine de yüz üzerinden seksen verdim ha. Basketbolun yine. yüz, yüz üzerinden seksen. seksen. Ben bitirip geliyorum. Beyaz bir şey çıktı. Bakın. Su, su. Acayip sular arttı. Acayip susadı. Ben böyle su içiyorum. Ve buna on üzerinden yüz. yüz, yüz üzerinden de yüz. Çok susadım. Dondum. Dondum mu?